Teşekkürler Eros'cum. Şimdi birazdan başlayacağım <clears throat> yayına e, taş açımı için. Sonrasında da YouTube'da aynı şekilde yayını yayınlayacağım. Muhtemelen yarın ya da öbür gün yayında olur YouTube kanalımda. Takip için teşekkürler arkadaşlar. Varyete. Teşekkürler. Valla paylaştım ya. <laughs> Ban yersem de yerim yani. Ne yapalım. Ee, bir yandan da kedim de beni rahat bırakmıyor bu arada. Evet, önce kendimden başlayacağım birazdan. Sonra da başka arkadaşların taşlarını açıyor olacağım. Ee, Teomisia'yı aslında bekliyorum ben. kırk sekiz tane Void var. <laughs> Dün yine taş satın aldım. Dolar on beş lira olduktan sonra, hatta şu anda on yedi lira diye düşünebiliriz. Bu arada Cleopatrix'i aldım ben ama Clan versus. Clan'ı bekliyorum. Orada otuz bin puan almak için orada açacağım. Şu anda açmanın bir anlamı yok çünkü. Evet, birkaç kişi daha gelir mi diye bekliyorum. O yüzden Anke Off selamlar bu arada. Sana selam vermeyi unutmuşum. Kusura bakma. Ee, siz herhangi bir şekilde F S O aldınız mı? Ee, onu da yazın isterseniz chat'e. Aldıysanız ne aldınız? Bakalım bakalım biz ne alacağız? Ben WhatsApp grubuna da yazdım bizim ama klanın WhatsApp grubuna daha gelen giden yok galiba. Buz Golem'inde birinci sıradaydım. Gene Allah sekiz dakika kalmış. Ha neyse, hala birinciyim. Herhalde üç yüz puan kasamaz sekiz dakikada diye düşünüyorum bu arkadaş. Hatta dört yüz kasması lazım yaklaşık.
Sor. Evet, yeni e, füzyon var arkadaşlar bu arada. Bu füzyon da iyi bir füzyon. E, şöyle. Yani alabilecekseniz alın derim. Çok fazla kitaba da ihtiyacı yok. dört tane buradan, iki buradan, altı, üç, dokuz. Evet. üç, dokuz tane Efso kitap normal yani bence. O yüzden ee, değerlendirilebilir. İşte defansı arttırıyor, block debuff. Bu özellikle Hydra için iyi olacak diyorlar. Bu arada Hydra, Hydra videosu da çekeceğim arkadaşlar. Hydra'da e, Inquisitive Shamal diye bir karakter var. Çok iyi. Gördüğünüz üzere on üç milyon vurmuşum. Bu karakter sayesinde Fear debuff'ları kaldırıyor. Ee, çok iyi bir kahraman Hydra için. Ya normalde aslında iyi bir kahraman değil. Ben sevmiyorum. Bir de ek olarak arkadaşlar bir tane epic var. Şimdi ismini unuttum. Yüksek harflerde Void, hiçlik. Şimdi söyleyeceğim. Şöyle, bu da Void. Ama e, Secret Order'da. Evet, Battle Sage arkadaşlar. Battle Sage'i de kasacağım. Şu anda öylesine e, şeyler mevcut üstünde. Kalıntılar mevcut. Battle Sage de arkadaşlar e, Hydra için çok iyi bir kahraman bu arada. Bir video çekeceğim. Umarım Hydra'ya yönelik kırk elli milyon civarında hasar vurmaya başlayacağız. Biz klan olarak zoru kesmeye çalışıyoruz. Zordan sonra da amacımız acımasız, sonra da tabii ki kabus olacak. Ha, Ankebut. <laughs> Evet. Selamlar. Bir saniye. Ee, tıt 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 tıt. Evet. Evet, başlıyorum ben arkadaşlar. Sizi çok daha fazla bekletmeyeceğim. <clears throat> Şöyle başlayalım. Hiçlik taşlarımızdan. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yani on x'te çok büyük bir beklentim yok ama Tiramisu'yu bir kere daha on x'lemişlerdi. Ee, gelmemişti. Bakalım bu sefer gelecek mi? Şöyle onlu taş açalım. Muhtemelen şampiyon yerini de düzenlememiz gerekecek. Açacağım abi. İşlik açacağım. Niçin açacağım? Çünkü füzyon için kahraman lazım. Kediye baktım. Ee, hepsi nadir geldi. Muhteşem. Bir de puanıma da bakayım da üç bin beş yüz Bir dakika. Neredeydi? Ha, şu, şurada. Evet. Puanlar üç bin beş yüz yapmak lazım ki şu Visionary'yi alalım arkadaşlar. Visionary'yi ben çünkü kasmayı da düşünüyorum. O yüzden ekstra epic olarak almak istiyorum kendisine. Şimdi bir tane Sacred taşı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ne geldi? Ee, dandik Defilit'sine. Bir tane daha açalım. Sonra onlu mavi taş açacağım. Hmm. Deacon çok iyi bir kahraman. Hemen de kasılı var. Şöyle Faction Guardians'la alakalı da bir video çekeceğim. Faction Guardians'la alakalı da video çekeceğim deyip Deacon'larımızı hemen yerleştirelim. Zaten kasılı vardı. yüzde on defans. Eskiden tabi bunların nasıl olacağını bilmediğimiz için hepsini arkadaşlar ben vakti zamanında yemlemiştim. Artık yemlemiyorum gördüğünüz üzere. Defiled Sinner var mıydı bende? Ee, gel, gerçi buraya ben koymayacağım. Neden koymayacağım? Varmış aslında. Ee, Eugene dostum, teşekkürler takip için. Klanın en güçlü insan gücüne sahip olan, player power'ına sahip olan insan. Sağ olasın takip için. Ee, devam edelim. on tane mavi taş açalım şimdi. Birazdan tabii şeyi değiştirmem gerekecek. Evet. Babayı geldi. <laughs> Baba. Babalara geldik. Bir onlu daha açalım mavi. Allah, bu dolar ne zaman düşecek ben de bilmiyorum. Oo, Kıyamet Rahibi. Kıyamet Rahibi'nin ikincisini de kasacağım arkadaşlar. Çünkü Hydra'da önemli. Hydra'da önemli. Ee, kasacağız. Ama Inquisitive Shamal daha önemli. O yüzden Inquisitive Shamal'i kucaklıyoruz. Kasmayan arkadaşlara da kasmalarını öneriyorum. Evet. üç bin şuradan barel alacağız. Ya arkadaş, güzel ödüller var da. Yani. Devam edelim. Endekste ne geldi ya bize? Ha, Bannerlords'lardan şey geldi herhalde. Nadir. Saçma sapan. Evet. Bir tane secret açıyorum. Abi Hydra için Inquisitive Shamal e, ve Battle Sage. Onlar bulursa e, çok rahatlarsınız diye düşünüyorum. Taurus iki tane kasılı vardı bende. E, işte zevkine kasmıştım. Şurada. Zaten doldurmuşuz burayı ya. Oraya doldurulacak bir şey kalmamış artık. Secret'larımızı da kastık. Şimdi biraz boşaltalım bu kısmı. Şöyle şuradan.
Ee, şunları yotunları götürelim. Zaten bunları şöyle kırıyorum. Battle Sage. Aslında bunun adilleri var ya, hiç kullanmaya bile gerek yok da. İşte tutuyoruz. dokuz. Bir de buradan da şunları yemleyelim bir hızlıca. Abi Hydra'yı keseceğiz ya. Sıkıntı yok yani. Inquisitive Shamael ve şey Battle Sage olursa herkes de rahat rahat keseriz yani. Onun dışındaki kahramanlar işte bir de şeyler iyi. Doom Priest falan iyi diye biliyorum. Daha incelemedim bütün videoları da. Murdering'in bir videosu var. Hydra için speed statlarını belirlemiş. O videoya bakabilirsiniz. Ee, hız statlarıyla e, hangi boss için, e, hangi e, zorluk seviyesi için ne kadar hız lazım. Onunla alakalı bir video. Hatta şöyle hemen göstereyim. Şurada bir saniye. Güzel bir video bence. Şöyle hemen bakın arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere Battle Sage is most valuable player olmuş. iki yüz elli altı hızla. Tabii ki bu iki yüz elli altı hız <coughs> e, kabus seviyesi için. Shamael iki yüz elli beş hızında olması gerekiyormuş. İşte Toxic set olursa iyi tabii ki zehir vermesi açısından. Liderin acımasız setinde olması lazım. Evet, Max H P vuran kahramanlar da önemli yani Royal Guard gibi, Husk gibi. Özellikle alan Max H P vuranlar iyi. Yani Septimus falan ya da Coldheart iyi değil. Çünkü tek vuruyor. Tek e, boss'a vuruyor. Tek kafaya vuruyor. Onun dışında defans e, ve zayıflatma vuran bir kahraman iki yüz on dört hızında. Hız azaltan bir kahraman. Hız azaltan en iyi kahraman da ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, bedava olanlardan tabii ki de V altı. V altı'niz, e, V altının dışında da e, Undead, şunu da şöyle hemen arttıralım. Undead Heroes'ta bir kahraman var. E, ilk A biri hız azaltma vuruyor. Ben onu kitaplamadım ama kitaplayacağım. O da Suzerain Katon arkadaşlar. Suzerain Katon en iyi e, hız debuff'ı veren Hydra Boss e, anti kahramanlarından bir tanesi. Ben onu Relentless setiyle donatmışım. Burada gördüğünüz üzere Decrease Speed veriyor. Katon en iyisi. Aynen. Devam edelim.
Birazdan başka arkadaşların açacağım. Oo, ne geldi? Aa, Maşalet geldi. Maşalet daha yeni gelmişti. Ee, <laughs> ya benimle dalga geçiyor bu ya. Hayır, gerçekten iki senedir Maşalet bekliyordum. Yani e, iki senedir gelmedi. E, sonra üst üste iki defa Maşalet geldi. Daha kasmadım bile yani Maşalet'i. Şöyle göstereyim size. Nerede benim Maşalet'im? Ha, burada. Yani işte C V C'yi bekliyorum arkadaşlar. Ya severim de yani hani Maşalet'i ne yapsam acaba? Şimdi şey mi yapsam? Hani Faction Guardians'a kullanıyorum ben önce. Faction Guardians'ı ben tamamlamadan arkadaşlar bir kahramanı dörtlemeyeceğim diye düşünüyorum. Ee, ya değişik oldu bu ya. Yani iki tane maşalet. İkisinin, ikisi de kasılır mı? İkisi de kasılır yani. Evet. İki, ikinci Hydra takımına koyarsın demiş. Ankebut sağ olsun. Doğru. Yapılabilir yani. Evet. İki şamel, iki e, maşalet. Maşaleti kullanırız yani. Zaten ya arena için düşünüyordum ya da e, ne derler? Hydra için düşünüyordum maşaleti. İyi oldu bu. Devam ediyoruz. Ay, yeşil bastım ya. Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeşil bastık. Ya bir tane düşes gelseydi çok iyi olacaktı ya. Vallahi şu düşes gelseydi yani çok mutlu olacaktım. İto'ya geldi. İto, Tunca çok sevindim yani düşes geldiğine. Adam bekliyordu bayağıdır. Bize de gelseydi iyi olacaktı ama kısmet değilmiş yani. Bütün taşları da silip sürmek de istemiyorum ya. Bak kaç puan olduk biz ya. Ya bu taşlara puan vermesi de çok uyuz bir şey yani. Kahramanlara verse daha çok şey yapacağız. Ya bu tavukları da tavukları pişirmişem <laughs> diye şarkı geldi. İğrenç. Ya bu tavukları koymasınlar ya. yüz bin tane tavuğum oldu ya. Gerçekten yani. Şöyle tavuklarıma baksanıza ya. Zaten vakti zamanında satın da almıştım ben. Şöyle bak, seksen iki tane beş yıldız tavuk var. Yeter açma daha demiş. Evet. Açmanın bir anlamı yok. Ama şu tavuğu da alsam mı yani? Ya da ne kadar daha puan lazım ek, e, şey kitap için? O beş bin dört yüz, beş yüz puan lazım. Değil mi? Yok. Ne kadar? Ee, üç bin sekiz yüz elli, beş bin dört yüz, bin beş yüz elli puan lazım. Evet pisi. Kedime baksanıza ya ne kadar tatlı. Şöyle. Şeyden dolayı tam gözükmüyor da. Tet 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 tet. Piş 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 piş. Kendisi Scottish Fold. Kulakları o yüzden böyle değişik.
Sürekli yanımda yani, ayrılmıyor. Yavru da. Yani <coughs> ne kadar daha taş açmam gerekiyor? Epic e, şey hiçlik taşlarına ne kadar veriyordu ya? Kaç puan veriyordu bu? yüz yirmi puan veriyordu. on tane açsam bin iki yüz puan eder. bin iki yüz de ne ediyor? beş bin ediyor. beş bin dört yüz. Çok daha açmam lazım. Bir, bir on hiçlik daha açacağım. Ondan sonra Void bayağıdır ben bir efso almıyorum bu arada. Nadir almaya devam. Şöyle bir tane daha açalım. Valla benim yayınlarda sıkıntı oluyor ya. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Bazen. Bir dakika bakayım. Kaç puan lazım şimdi? yüz yirmi puan daha koysam beş bin dört yüz. Evet, bir tane daha Void açtık mı kitabımızı alabiliriz. Gala geldi. Galamız var zaten. Galayı ben koymuş muydum burada? Gala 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 gala. Cücelerde hız vermem herhangi bir sıkıntı yaratır mı diye düşünüyorum. Aa, yaratır. Çünkü ben bunu şu cüceyi arkadaşlar klan takımında kullanıyorum. O yüzden bunları şöyle hız vermeyeceğiz. C V, e, clan boss takımında kullanıyorum. O yüzden veremeyeceğim. Evet. Kitabımızı da aldık. Şimdi hemen kimin kime geçiyorum? Kime geçiyorum? Şu anda Özgür'ün hemen geçiyorum arkadaşlar. Özgür'ün taşlarını açacağım. Şuradan. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İnşallah Özgür kardeşimize kendimden de daha iyi taşlar, daha iyi kahramanlar <laughs> e, açarım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar mavilerle. Evet, güzel nadirlerle başladık. Devam ediyoruz. Lordly Legionnaire geldi. Ulan bedava epi'yi verdi ya. Gerçekten saçma sapan. Kusura bakma Özgürcüm ya. Gerçekten yani.
Fenshi geldi. Fenshi nasıl bir kahramandı? Ya, tek vuran kahraman ya. Hiçbir işe yaramaz. Neyse. Sonra devam ediyoruz. Bir tane mor açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ha, Ash Walker. Ash Walker yayıncı eşin hero'su. Değil mi pisi? Pisi pisi pisi. Seducer. Devam edelim mavilerden. Haydi bakalım inşallah güzel gelsin. Abi full nadir de verilmez ki ya. Full nadir de verilmez ki ya. Bir tane void açalım. Son onluyu açacağım. Sonra da üç açacağım. Sonra da son moru açacağım. Son mor. Haydi bize bir Efso ver. Termisiye ver. Haydi. Haydi. Allah kahretsin ya. Bu tipsizi verdi ya. Scraper. Evet. üç tane mavimiz kaldı arkadaşlar. Ee, dop doluymuş Özgür'ün her tarafı. <laughs> Özgürcüğüm. Yani neyi yemleyeceğimi bilmiyorum ya. Neyse o üç şeyi yemlemek istemiyorum. Yani senin hesabın olduğu için o üç mavi taşı sen açarsın kardeşim. İnşallah. İnşallah diyorum şu mavi taşlardan, benim açamadığım mavi taşlardan efsanevi kahraman alırsın diyorum. Kusura bakma sana şans getiremedik ama güzel enerji biriktirmişsin bu arada. O enerjiyle artık güzel şeyler yaparsın diye düşünüyorum. Evet, senin hesabını da kapatıyorum Özgürcüğüm. Hemen Mehmet'in hesabına geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Morları açmayacağım. Sarıyı da sen söyledikten sonra ancak şey yaparım. Haydi, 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 haydi. Full nadir. Hayes güzel. Niye güzel? Şeyde kullanılır. Demita takımında Hayes kullanılıyor arkadaşlar. Ben de kastım bunu Demita için. Ee, yer kalmadı. <laughs> Ya bana boşaltmamışsınız arkadaşlar ya. Ben şimdi neyi keseceğim? altmış. O güzel Frozen Banshee kasmışsın. Bir sürü. Devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Haydi bir Efso ver. Deathless geldi Epic. Ee, Infernal Baroness geldi. Bunlar iyi kahramanlar değil ya. Ben beğenmiyorum. O üç tane Epic geldi gerçi on x'te. Skull Crusher iyi bir kahraman. Ama eski o eski halinden eser yok şimdi Skull Crusher'ın. Bir tane mavi açalım. kırk yapalım bunu. Şimdi bize gene boşaltmamız gerekecek. Yani de neyi boşaltacağız onu da bilmiyorum yani gerçekten. Neyi boşaltacağız? Şuraya dört tane kahraman koyalım. Şunları koyalım. Sonrasında o alır kendisi zaten.
O eski halinden eser yok şimdi. Bayağı doluymuş burası ya senin. Maşallah. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Mavilerden gidiyorum ama yani tek tek açmam gerekecek çünkü yer yok. Mehmet'ten de şu anda cevap alamadım. Müsait değil. Mavi almaya devam ediyoruz. Abi wallet da dolu, wallet da dolu. Hepsi, her yer dolu yani. Keşke boş olsa. Pisi. Hı. Printer'ın üstüne yatmış pisi. Hayati abi. Hayati Kabal. Çok teşekkürler takip için. Güzel abim. İyi ki varsın. Atel. Sağ olasın Hayati abi. İsmimi yanlış söylesen de sağ ol. <laughs> Zor bir ismim var biliyorum. Temptress. Ya arkadaşlar şu wallet falan boşaltsaydınız ya. Ben şimdi neyi ne yapacağım bilmediğim için ellemek istemiyorum kahramanlarınızı. otuzdaki üçleri arttırsam şu Parsalas da iyi bir kahraman değil ya. Bende de var da kasasım gelmiyor. Heal Reduction debuff'ı nedir ya? Oyundaki en dandik debuff olabilir yani bence. Sizin düşüncenizi bilmiyorum da Alika zaten oyundaki en kötü kahraman. Yalnız gene üç tane epic geldi on x'te ha. Şanslı çocuk Mehmet. Ne yapıyorsun kız? Miyav. Bence bin yedi yüz elliye kadar kasılır diye düşünüyorum. Mehmet'im. Ya diğerlerine devam et dediğin başka kimse kalmadı ki <laughs> Mehmet dışında. Zaten Özgür'le Mehmet bir tek geri döndü bana. Onun dışındakiler geri dönmedi. Arkadaşlar ben kendi hesabımı açmaya çalışırken yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ee, umarım herkes istediği efsanevi kahramanı alır. Çok teşekkürler. Soner kardeşim teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bunu YouTube videosuna da YouTube olarak da atacağım. Muhtemelen yarın falan yayınlanır. Bugün editleyebilirsem. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.